Birden çıktılar karşıma. Zorla arabaya bindirdiler.
Nasıl kaçtınız peki?
Araba durunca atladım. Koşmaya başladım. Hala peşimde olabilirler gerçi.
Adamları gördünüz mü?
Böyle terörist tipli heriflerdi.
Nasıl yani?
Çirkin tipler yani.
Tekrar görseniz teşhis edebilir misiniz?
Ederim.
Anladım. Şimdi bizim arkadaşlar sokakta 24 saat devreye gezecekler. Size de bir telefon gelir, bir şey olur, tehdit falan alırsınız. Hemen bizimle irtibat kurun.
Tamam, tabii.
Bir de arkadaşlar içeriği de bir kontrol etsinler.
Tabii tabii, buyurun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Abi, adam eve geldi. Kapıda polisler var. İfade verdi. Tamam abi.
Senin bu ortak gene polise sığınmış.
Beceremediniz.
Yok, Maraşlı kurtarmış. Belli ki onunla da iş tutuyorlar. Polis molis olmasın bu Maraşlı?
Eski asker ama polisliğini bilemem.
İlhan'la ne işi var? Belki de İlhan öttü her şeyi. Her şeyi biliyor bu Maraşlı.
Bunu sadece ondan öğrenebilirsiniz.
Evi polis korumasında. İçeri girip aldıramam ki. Senin aklına bir şey geliyor mu?
Bu ailenin yumuşak karnı Mahur.
Mahur. Mahur kim?
İlhan'ın kardeşi.
Ha, onu kaçır diyorsun yani.
Yok öyle bir şey demiyorum. Ben bir kere kaçırdım, tam bir baş belası.
Nerede bulurum ben bu Mahur'u?
Bugün Tophane'de bir sergisi var. Ama sakın kıza bir şey yapma. Bu konuştuklarımız aramızda kalsın.
Sebep?
Ya da yap istersen, bana ne?
Mahur'a bir şey olursa Necati Bey bozulmaz mı?
Bir şey olursa bakarız Suat.
Necati Bey o konuda hassas diye biliyorum.
Sen ona bakma. O kendince vicdan yapıyor.
Alo, herkes evde değil mi?
Evet.
Mahur da evde.
O yok.
Nasıl yok? Nerede?
Sergisi vardı bugün.
Dışarıda yani.
Maalesef. Bana bak, benim yüzümden ona bir şey yapmazlar değil mi?
Yahu nasıl yapmazlar? İlk gidecekleri kişi o.
Sakın yalnız bırakma onu Maraşlı.
Aramız kötü zaten.
Olsun. Sen sakın yalnız bırakma. Benim yüzümden ona bir şey olursa vallahi kafama sıkarım.
Ya İlhan saçma sapan konuşup canımı sıkma ya. Beni de şey etti şimdi. Nerede bu serginin mekanı nerede?
Bilmiyorum, ara sor. Biz de gidecektik ama gidemeyiz bu durumda tabii. Babama ne diyeceğim?
Ya ne diyeceksen de bana ne? Şu mekanın konumunu bul at bana çabuk hadi.
Tamam.
Hay Allah. Hadi daha hadi.
Selin Hanım, merhabalar, hoş geldiniz. Ay bir rahat ver artık şu kıza ya. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim ben de.
Çok güzel serginiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz siz de.
Bakalım sergimize. Çok güzel resimleriniz var.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gidiyor. Ay süper, tamam.
Dede, ben de sizin arabayla gelebilir miyim?
Ha canım. Gel tabii paşam.
İlhan oraya mı geliyor?
Bilmiyorum ki, aradım ulaşamadım. Yoğun herhalde. İşi bitince gelecektir.
Necati amcam gelmiyor mu?
Biz çıkalım. O da ayrılmamıştır.
Anne?
O kendi arabasıyla gelecek.
İlhan hayırdır? Ne bu hal?
Nereye gidiyorsunuz?
Mahur'un sergisine.
Kimse bir yere gitmiyor.
Ne oluyor oğlum? Ne bu halin? Bir şey mi var?
Oğuz sen odana.
Ama sergiye gidecektik.
Odana dedim oğlum.
Gel Oğuz gidelim. Gel.
Ne oluyor İlhan?
İlhan konuş.
Peşime bir takım adamlar takıldı. Beni öldürmek istiyorlar.
Ne?
Kim peşinde? Niye öldürmek istiyorlar seni?
İlhan Bey, evin etrafını iyice dolaştık. Ters bir durum yok. Önlem için ekipler dolaşacaklar, bilginiz olsun.
Olmaz öyle şey. Madem tehlike var niye siz sabit ekip değilsiniz?
Onun için savcılık talimatı lazım beyefendi.
Tamam, ben gerekeni yaparım.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Ya ne oluyor Allah aşkına? Biz böyle elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız? Aziz bu adamlar tekrar evimizi basarsa ne yapacağız?
İlhan kim peşinde? Ne oluyor? Niye peşindeler? Kim öldürmek istiyor oğlum seni?
Bilmiyorum baba.
Nasıl bilmiyorsun ya? Güpegündüz peşime düştüler diyorsun. Polisler geliyor kapıya. Ne oluyor? Borç mu aldın birinden? Alacaktım bunlar.
Yok baba, kimden borç alacağım? Tefeciyle iş yapacak değilim herhalde.
Öyleyse kim bunlar? Mahur. Mahur'un haberi var mı? O da tehlikede olabilir mi?
Maraşlı aradım yanında dursun diye.
Aman o ne korur ya. Kız onun yüzünden ölüyordu az kalsın.
Ne yapsaydım Firuzan? Kaç defa da hayatını kurtardı ama.
Tamam. Tamam, herkes bir sakin olsun. Herkes bir sakin olsun.
Alo.
İlhan konuşmuş seninle. Mahur'un yanına ulaştın mı?
Burada her şey yolunda, merak etmeyin.
Tamam. Ne olursun çok dikkatli ol. Kızıma bir şey olmasın. Ne olursun dikkat et.
İçiniz rahat olsun.
İşte son merak etmeyin dediğinde...
Aziz Bey, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum. Ama bu işin başı sonu yok. Şu dakikadan sonra benim olduğum yerde Mahur'a zarar veremezler. O kadar. Eyvallah.
Ne diyor?
Sergi alanına varmış. Burada bir problem yok diyor.
Allah'ım sürekli bir olay. Kim bu adamlar Aziz? Ne istiyorlar bizden?
Bilmiyorum baba, bilsem söylerim herhalde.
Savaş olabilir mi?
Sanmıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Değildir diyorsan değildir Firuzan.
Yine ne oluyor ya? Ne bu telaş?
İlhan'ın peşine adamlar takılmış. Evden çıkamıyoruz.
Adamlar İlhan'ın peşine takılmış. Siz niye çıkamıyorsunuz? Size dokunmazlar ki.
Çünkü kardeşinin hayatı tehlikede ve biz de onu yalnız bırakmak istemiyoruz. Hani biz bir aileyiz ya.
Doğru söylüyorsun babacığım. Bizim kutsal ailemiz. İyi misin abiciğim? Nasılsın?
İyiyim abi, iyiyim.
Polise haber verdiniz mi?
Evin etrafında polisler dolanıyor. Bir sıkıntı olursa diye. Zaten zar zor attım kendimi buraya.
Yok, bu böyle olmayacak. Polis, jandarma kim varsa devreye sokmak lazım.